Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün New Holland TT4 traktörümüz var. Onunla rampada dur kalk yapacağız. Nasıl durulur, nasıl kalkılır gibi bir video çekeceğim. Bir önceki traktör tanıtımında yani nasıl kullanılır gibi video çektiğimizde de takipçilerimiz bize şunu söyledi. Yani debriyaj, fren gibi bunları daha iyi detaylı anlatmamızı istedi. Bir de onları da göstereceğim. Saat çeken kameraman ben olduğum için inşallah video güzel olur. Hem traktörü kullanmak, rampa durup kalkış, hem kamera tutmak biraz zor olacak. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, traktör ilk binen arkadaşlar için söylüyorum. Bakın, debriyaj vitesimizi değiştirmek için kullanılır. Ve dururken de kullanılır. Şimdi frene geçelim. Bakın bu fren. Fren de durmak için kullanılır. Aşağı doğru giderken basılabilir. Bakın şu ayrıdır traktörde. Bu tarla sürerken falan böyle ani dönüşlerde dönmek için kullanılır. Burada pimi olacak altta, bakın pimi var. O pimi çekince bu ikisi ayrılır birbirinden. Sağa dönmek için sağa, sola dönmek için sola basarsın. Bir taraf tutar, diğer tarafa doğru dönersin. Düz yolda durmak için ikisine bir basabilirsiniz. Durur. Şunu biraz yukarı alalım daha iyi gözüksün. Rampa aşağı doğru giderken eğer sadece debriyaja basıp sonradan frene basarsanız traktörünüz aşağı doğru boşalır, akar gider. Kaza yapmanıza sebep olur. Hızlanacak çünkü. Önce frene basacaksınız aşağı doğru giderken, ondan sonra debriyaja basın arkadaşlar. Traktör bu şekilde daha dikkatli duracak çünkü. Ama öbür türlü ikisine bir basın, sıkıntı yok. Traktörümüzü çalıştıralım. Power shot'ımızı alalım. Evet, çalıştırdık. Şimdi bizim el frenimizi indirelim. İndirdik. Zaten ışık söndü. Power shot'ımızı ittik. Bakın debriyaja bastık. Debriyaja bastım. İleri ittim. Ayağım frende. Ayağım frende. Bakın kaldırdığıma gidiyor bakın. Gidiyor. Ben ne yapacağım bunu? Bu zaten bir de takılı. Hafif hafif kaldıracağım. Bakın hafif hafif kaldırıyorum. El gazını kullanmadan kaldıracağım. Bakın. Bak traktör kendini götürmeye başladı. Kaldırdım ve dokundum gaza.
Şimdi az ileride mesela şöyle yapalım. Hatta ben bunu bakın şöyle rampa yukarı çıkarken küçük vites, büyük vitesten küçük vitese nasıl geçilir? 2'de kalkacağım şimdi. Bakın 2'de kalkalım. Ben şöyle hemen kaldırayım. Ara kazı kullanmadan el kazı. Bakın. Gidiyor. Oldu ya, yok ağır geldi. Sadece debriyaja bastım. Vitesi değiştirdim ve kalkış yapıyorum. Tek kamera olduğu için biraz zor oluyor. Şimdi yani yukarı doğru çıkarken sadece debriyaja basacaksın, vitesi öyle değiştireceksin. Frene basılmaz. Bilmeyenler için söylüyorum tabii. Bilenler biliyor. Şimdi arabayı diyelim rampada durduk. Bakın vitesi boşalttım. Ayağımızı çekmemiz gerekiyor debriyajdan. Debriyajda vites çeken arabamızı durdurup basılı durursa debriyajda ayağımız traktörün plakasını sıyırır. Traktörümüzün tamire gitmesini sağlar. Zararlıdır. Onun için ayağımızı debriyaja tutmayalım. Ondan sonra rampa yukarı giderken yarım debriyaj durdurup biriyle sohbet edip ne bileyim bir dakika iki dakika kalınmaz. Bu şekilde de olmaz. Şimdi tam dik rampada nasıl kalkalım? Bakın. Yine aynı şekilde debriyaja bastım. Ayağım frenden kesinlikle bırakmıyorum. Bakın. Tuttum. İttim ileri. Bak el gazı kullanmıyor. Ben kullanmıyorum. Eğer yük varsa kullanmak zorundasın zaten. Bakın. Hafif hafif kaldırıyorum. Bak şöyle tutalım. Bak traktörün sesi değişti. Değişmeye başlayınca ben otomatikman frenden ayağımı çekiyorum bakın. Debriyajda duruyor ama bakın. Çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın geri geri gidelim. Geri geri gidelim. Aşağıdan hızlı geleceğim. Nasıl gittiğimi, vites değiştirdiğimizi daha iyi görelim. Geri geri gitmek bana daha güzel geliyor. Geri gidelim. Aşağıdan hızlı geldiğimizi düşünelim. Bak. Gelelim buraya. Buraya geldim. O, biraz daha aşağı. Evet. Tamam. Kaçta kalkalım? Bunu ileri itelim. Evet. 2 ile kalkalım. Şurada. Evet. 2 ile kalkak. 3'e takacağım. Biraz hızlı.
Hızlı gidiyor. Bak rampada durmamız gerekiyor. Vitesi değiştirmemiz gerekiyor. Düşüreceğim. Bakın debriyaja bastım. Hemen kalkmam gerekiyor. Vitesi değiştirdim. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz hızlı olmanız gerekiyor yoksa traktörü geri kaçırabilirsiniz. Bakın dururken, bakın şu an rampada dururken bak önce buna bastım, debriyaja, sonra frene bastım.